Siz beni iyi tanırsınız. İçimde riya, hile, gösteriş hiç yoktur bilirsiniz. Onun için ne söylersem kabul etmelisiniz. Yemin etmiyorum çünkü ben gerçeği söylüyorum. Bunu biliyorsunuz. Şahidim de oğlum Abdurrahman'dır. Muhammed'in ordusu Mekke'nin dağlarını rengarenk donattığı zaman Ebu Süfyan sordu, bunlar da kim dedi. Cevap verdiler, Muhammed'in dostlarıdır. Ensar ve muhacirler Muhammed'le beraberdirler. Ebu Süfyan içten bir ah çekerek Muhammed'e hiçbir hükümdarda görmediğim bir saltanat verilmiş. Orada cemaatten biri vardı. Kimdi o? Söyleyin.
Abbas İbni Abdullah.
Abbas İbni Abdülmuttalip dedi ki Ebu Süfyan... Neydi?
Bu saltanat değil.
Ha, bu saltanat değil. Bu Risaleti nübüvvettir.
Geldiler.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Uveys! Bizim Uveys'imiz! Yemenlilerin göz nuru. Hoş geldin, hoş geldin. Hadi yol açın, yol açın. Ona yol açın. Ah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes şu anda bulunduğu yerde ayağa kalksın.
Herkes kalksın.
Şimdi bir adım öne gelin. Gayemiz Allah'a yakınlaşmak. Bir adım bile olsa ona daha yakın olmak. Başka bir şey değil. Vesselam.
Tabii, tabii.
Uveys.
Resulullah'ın ölüm haberi gelince Üveys develerle sahradaydı. Bu haberi alan Üveys, yemin ederim ki annem de öldü dedi.
Öldü mü?
Üveys diyordu ki annem Allah'a beni Resulullah'tan sonra yaşatma diye dua etmiş. Öyle de olmuş, annesi vefat etmiş.
Daha gelmedik mi? Bu Yemen yolu ne kadar da uzun sürdü.
Varmak üzereyiz. Yemen o tepelerin ardında.
Uveys'e ne oldu?
Peygamberin vasiyeti vardır. Hırkamı kardeşim Uveys Karani'ye verin. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali, Uveys'e hırkayı vermek için şahsen Yemen'e geldiler.
Baba,
Efendim oğlum?
Ali Müslümanlara halifelik yapıyor dediğin adam mı?
Evet, Ali Müslümanların halifesidir.
Selim, gelmedik mi? Keşke Kufe'de olsaydık.
Siz Kufeliler ne kadar sabırsız ve dayanıksızsınız.
Selim,
Burası Uveys'in evi. Öğle namazını burada kılacağız. Zaten evimize de az bir yolumuz var.
bütün hayatın Üveys oldu. Ben hayatının neresindeyim? Sen nereye çocuk?
Geliyorum anne.
Uveys.
Ay. Baba.
Ne oldu?
Orada.
Hı?
Ayaklarının sürüyüşünden anladım. Sensin değil mi? Geldin mi?
Söyleme. Sensin. Neden? Neden? En zor hastalığın yarısı bile insanı bu hale getirmez.
Uveys'le döneceğim diye gittin.
Yoktu Seleme, yoktu. Nereye gittiysem yoktu. Amman, Şam, Medine. Şimdi de Kufe'den geliyorum. Her yerde aradım ama onu bulamadım.
O diyordu ki aşık gönüllere bir yerde kalmak haramdır. İki dünyada onu arzuluyor. Aşkı kıyamete kadar bekleyecek.
Kendi kendime Muhammed'in aşkıyla Medine'ye gitmiştir dedim ama orada da yoktu.
Oradaki oğlun mu?
Evet. Uveys. İsmi Uveys.
Uveys. Uveys. Ona aşık değil miydi? Nasıl oldu da Muhammed'i görmeden Medine'yi terk etti? Bir gün Uveys'e aşk yolu nasıl diye sordum. O da bana gerçek aşka vardığında yolunu da bulursun dedi. Uveys, ben de senin gibi aşığım.
Kufe'yi alt üst ettim. Savaş öncesi kargaşa vardı. Çok kişi oradaydı. Ali Şam'a gitmeye hazırlanıyordu.
Savaş mı?
Muaviye ve Osman'ın intikamı için savaşa hazırlanıyordu.
Biliyorum. Biliyorum. Uveys Ali'yi yalnız bırakmaz.
Belki de Sıffin'e gitti.
Sıffin. Sıffin.
Gece nöbetçisini çağırın gelsin çabuk. Hadi. De.
Ha, bir haber var mı?
Herkes senden haber bekliyor.
Sen kendin saydın. 999 kişi Kufe'den geldi. Peki Ali neden 1000 dedi? Bir kişi mi yoksa 1000 kişi mi?
Ne demek istiyorsun İbni Nasr?
Bir kişi 1000 kişiden hariç gelirse o bir kişi 1000 kişi demektir.
Ya çadırdan çıkarken başı dik çıkacağız, yaptığımız iş 10.000 sikke değerinde olacak ya da Şam yoluna gideceğiz ki bunun da dönüşü yoktur. Seçim yapmalıyız, seçim. Bir tarafta avare gibi çabalamak, öbür tarafta da kanımızın bedeli 10.000 sikke olacak.
Şimdi anlıyorum Malik'in seni neden gözcü olarak seçtiğini.
Ben anlamadım, o bir kişi Ali için bu kadar mı önemli?
Ali Muaviye gibi değil. Hile, riya, onda hiçbiri yok. O bir şeyler görüp anlıyor ki bizim anlamamız çok zor.
Bu savaş başka savaşlardan farklı. Çok uzun sürdü.
Kufeliler Ali'nin halifeliğini kabul etmiş görünüyor ama gönülleri onunla değil. Gelecek olan Allah'ın Resulü'nün sahabesidir.
Kufeliler daha çok mahsullerinin hurmalarının derdindeler. Şam ordusundan bir haber yok.
Bu üç oktan biri ya da her üçü de Ali'nin göğsüne saplanmalı.
Ali'yi öldürmek. O kadar fedainin arasından.
Siz etrafınızda savaşçı olarak nam salmışsınız. Kalan ömrünüzü avareler gibi dolaşarak mı geçireceksiniz? De!
Doğrusu savaşın ortasında böyle bir sessizlik insanı ürkütüyor.
Biz artık bundan sonra Eşes'in adamlarıyız. Şimdi de Eşes'in yardımına Irak ordusuna katılıyoruz.
Bu tarafa gelmediler.
Kim? Bir kişiden başka kim gelecekti? Sen beni deli ediyorsun.
Doğru değil.
Neden doğru değil? Sen bir dahi misin? Bazen deli misin diye şüpheye düşüyorum.
Biz aşığız. Hepsi o.
Ali'nin cesareti isteğimize ulaşmamızı kolaylaştırıyor. Ali çadırda oturup savaşa uzaktan bakan halife değil ki Muaviye gibi.
Görüyor musun?
Görüyorum. Geliyor. Ama neden yürüyerek?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kimsin?
Allah'ın bir kulu.
Hangi orduya katılacaksın?
Hakk'ın ordusuna.
Hakk'ın ordusu mu? Peki kimin ordusu Hakk'ın yanında?
Duymadınız mı? Allah'ın Resulü demiş ki, nerede hak varsa Ali de oradadır. Ali'nin ordusundan başka hak ordu var mı?
Sen kimsin?
Üveys el-Karani'yim. Ali'nin ordusuna katılmaya geldim.
Öyleyse ata bin. Ali seni bekliyor.
Hayır. Üveys'in mükafatı Ali'nin yanına yaya gitmeyi gerektirir.
İş bitince herkes bir tarafa dağılsın. Sakın kimse Sıffin'e dönmesin.
صدها سخن به دل بود، صد راز در صدایم. یارا چه می‌توان گفت در بند تارهایم. ناگفته ماند حرفم، تفسیر با تو باشد. نادیده ماند خوابم، تعبیر با تو باشد. از خویشتن گذشتم تا در برت بمیرم. آغوش وا کن ای عشق، عطر خدا بگیرم. تیر است در قفایم، عشق است رو برویم. بگذار تا بریزد خون جای آبرویم. صدها سخن به دل بود، صد راز در صدایم. یارا چه می‌توان گفت در بند تارهایم.